Evet sevgili arkadaşlar, YouTube kanalımıza, İddaa kanalımıza, İddaa Bankası kanalına hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Günlerden cumartesi saat 4 itibariyle sizlere buradan sesleniyorum. Sevgili arkadaşlar, bu kanal benim değil, bizim hepimizin kanalı. Büyümemiz için lütfen abone olalım, rica ediyorum, like atalım. Bir de yorumlarınızı özellikle sizlerden bekliyorum. Bunlar para değil arkadaşlar. Bunlara para vermiyorsunuz. Gidip gruplara para veriyorsunuz. Gruplardan bahis almak için WhatsApp gruplarına davet ediyorlar sizleri, biliyorsunuz. Neymiş efendim, çok iyi tutturuyoruz, çok iyi analizler yapıyoruz, kod analizleri yapıyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz ve şak ne oluyor? Damlıyoruz biz oraya 50 lira, 100 lira Indira Gandhi yaptı arkadaş. 100 kişiden 100 lira aldığını düşünün. Ne yapıyor kardeşim? 10 kişide 1000 lira, 100 kişide 10.000 lira. Allah bereket versin. 100 kişi de bulunuyor yani. Onun için biz kardeşim para mara almıyoruz. Biz burada bedava kuponlar veriyoruz. Kuponları da WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. Bir zahmet oraya gelirsiniz. Gidip de onlara bunlara gidip de paranızı harcamayın. Emeğinizi gidip de onlara vermeyin. Emek hırsızlarına kendinizi kaptırmayın arkadaşlar. Biz domaldık. Biz bir kere verdik. İki kere verdik hatta. Uyandık. Ben de uyandım. Arkadaşlarımı kendime çektim. Dedim burada para mara yok arkadaşlar. Birlik olacağız. Beraberlik olacağız. Beyin olacağız dedik. 3-4 tane beyin olduk. Ve burada insanlara para kazandırıyoruz kardeşim. Gelin diyorum ben size. Biz de sizlere bedava verelim ya. Para istemiyoruz. Bizim istediğimiz tek şey kanalı büyütmek kardeşim. Neden kanalı büyüteceğim? Bu ibineleri, bu şerefsizlerin önünü kesmek için. Anladın mı? <coughs> Bu şerefsizlerin önünü kesmek için bu kanalı yaptım. Bakın alın. 4 lira galyan, 100 lira koy 400 lira al. 500 lira koy 900 lira al. 1000 lira al. Al. Tutmayan bir tane kuponumuz tutmadı. Kaç tane kardeşim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane maç. 9 tane maçın birinden yatıyor. 8 tanesi tutuyor kardeşim. Hangi yavşak verebilir bunu he? Ben verdim. Alın biz veriyoruz. Bunu yapan arkadaşlarımız zekalı. Çalışıyorlar sabahlara kadar bunların üzerinde duruyorlar arkadaşlar. Biz bedava veriyoruz. Lütfen videolarımı izleyin. Abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, kötü yorum yapacaklar. Çekemedikleri için yapacaklar. Önlerini keseceğimiz için yapacaklar bu yorumları. Şerefsiz diyecek, hasiyetsiz diyecek. Belki anavrat bana küfür edecek. Neden? Götü yemiyor ibnelerin. Önlerini kesiyorum. Para verdirmemek için ben onların önlerini kesmek için yapıyorum. Bu şerefsizlerin önünü keseceğim. Kimseye para verdirmeyeceğim. Emeğinizi çaldırmayacağım arkadaş. Çaldırmayacağım. Bugün sinirliyim. Evet. Herkesin parasını yiyorlar. Hırsız bunlar. Hırsız. Senin 5 liranı, 50 liranı, 100 liranı gözünü diken hırsız bunlar.
Benim istediğim abone olun, like atın, yorumlarınızı yapın. Benden haber almak istiyorsanız da ışıklarımı yakın, oradan çan ışığı var ya, orada bir tane çan koymuşlar yanlışlıkla. Onu ayıkın kardeşim. Benden de haber alırsınız. Alın 9 tane maçın bir tanesi gelmiyor. Ortalama 8-10 lira galyan. Size daha güzel bir şey göstereceğim. Bak. Bak kardeşim. Bunu gösterdim mi? Gösterdim. Borussia Dortmund geldi arkadaşlar. Burada 2-0 iken adamlar 6 tane 5 tane çaktı. Evet sevgili kardeşim al. Buyur bakalım. Geldiğiniz zaman WhatsApp grubundan kuponları gördüğünüz zaman apışmayın ha. Bakın burada göreceksiniz. 3 lira 78 lira. Adam 2-0 bir golle kaçırıyor. Bakın 6.20 10 lira galyan. Güven kardeşim ellerinden öpüyor. Böyle bir kupon hazırladın. Başka bir şey diyeceğim ama burada diyemiyorum. Anladın sen onun. Bu Güven kardeşimin emekleri. Bakın size bir kupon paylaşacağım şimdi. Daha oynanmadı. Belki de başlamış olabilir. Bunu da görün arkadaşlar. Onu da göstereceğim biraz sonra. Buyurun. Kaç lira? 4.62 galyan. Evet. 500 lira koy 1000 lira al. Ne? 1100 lira koy 400 al. 500 lira koy 1500 lira al. Her neyse alın yani. Oranlara bak. 1.90 1.33 bir tane daha maçımız var burada. Onu çok şey yapamamışım. Bu da tutmuş. Yani 4 lira galyan 50 lira almış arkadaşım. Buyurun. Var mı böyle kupon veren? He? Bedava veriyorlar. Yalan. Senin paranı çalıyor ibine. O senin paranı çalıyor. Senden çaldığı paralarla kupon yapıyor. Götü yiyorsa emeğiyle yapsın hadi. Hadi bakalım. Buyurun. Evet. Bu Güven kardeşimizin size verdiği maç arkadaşlar. Bugün saat 3.30'da başlamış. Bakalım ne olacak bu maç. 3-3-60 oranı var. Takip edin. Şu dakikadan itibaren takip edin. Luton, Tovic, Bluetooth. Neyse işte. Kaçtaymış? 3.30, 3.30, 3.30'da başlıyor maçlar. 2'den 1, 3-1 maç skoru 3-3. Bunu oynayın. İkisi gelmezse bir şey bilmiyorum. Ha gelmezse de yapacak bir şey yok. Adam sürpriz oynamış. Ve tutuyor da. Gördünüz 10 liralık galyanı. Evet arkadaşlar bu kuponu verdim, geç verdim, kusura bakmayın. Ama kupon vermiyoruz biz. Biz tutan kuponları paylaşıyoruz arkadaşlar. Sohbetimiz var, birliğimiz var, beraberliğimiz var, kardeşliğimiz var. Bu da yatan kuponlarımız. Yatan kuponlarını göstersinler hadi. Hadi benim gibi delikanlı olsunlar. Yatan kuponlarını da göstersinler. Tek maçtan, iki maçtan. Yemiyor. Çünkü sizin paranızı çalacak ya ibineler. He? Buyur 1.21, 1.44, 1.49, 1.41, 1.47. 1.36'dan yatmış. Yatacak kardeşim, yatanı da göstereceğiz. Yatanı da göstereceğiz. Burada da ortalama galyan herhalde 4.5, 5 belki de 7 galyan var. Tutsaydı 10 lira galyan. 100 liraya 1000 lira. Allah bereket versin. Evet. Bakalım burada bu verdik bu maçı.
Evet, burada da yatan bir kuponumuz var. Bakın 2-0. Buyurun. Buna ne diyeceğiz? Bir tane gelmiş. 3 tane oynamış. 2-2 skor oynamış. 2'den 0 oynamış. Maçta 1-0, 2-0 bitmiş. Yapacak bir şey yok. Adam sürpriz oynuyor. Bir tanesi tutmuş. Yani tutması önemli. Tutmaması değil. Arkadaşlar bizim grubumuz böyle. Bakın Güven kardeşim. Deminki skor. Yazılarımızı okuyun Güven. Yaptığım bir kupon vardı. 4 maçtan olsan 11 oranlı maçım vardı. 2 tane mi ne? Ne oldu? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Biz kankalı kunkalı konuşuyoruz. Burada hepimiz kardeşiz arkadaşlar. Bakın Allah rızası için sizlerden rica ediyorum. Paralarınızı kaptırmayın. Sizleri güvendiriyorlar. Kod analizi yaptım tutturdum diyor. Ben şöyle yaptım tutturdum diyor. Tutmayanları da var. Sizin paranızı çalıyor. Gruplara yönlendiriyor. WhatsApp grubuna gönderiyor. Efendime söyleyeyim Telegram grupları yapıyor. Bir iki tane delikanlı insan var. Bak onu da söyleyeyim. Telegram gruplarından canlı maç verenler helal ya helal değil, bu işin helali olmaz da delikanlı çocuklar da var. Bedavaya kupon veriyorlar. Bedava canlı yayın yapıyorlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Ben de canlı yayın yapmak istiyorum ama 1000 abonem olması lazım canlı yayın yapmam için. Eğer ki çevrenizde oynayan arkadaşlarınız varsa yönlendirin, abone olsunlar. 1000 abone olalım, size canlı maç vereceğim. Hem de günde 10 tane 15 tane maçı kazanacaksınız arkadaşlar. Muhteşem bir sistem bulduk. Yani bizdeki olan bir site var. O sitede hiç kimse de yok. Bizde var. Ve biz o siteyle çok güzel oranlar buluyoruz. Maç sonuçları buluyoruz. Çok güzel skor oranları buluyoruz arkadaşlar. Bir arkadaşım var. 3-1 skor bitecek olan güvenememiş, deplasman kazanmış. Ev sahibine vermiş 3-1 skoru ama deplasman 3-1 kazanmış. Ve o sistemde de 3-1 deplasman kazanacağını söylemiş arkadaşlar. Onu da yayınlayamadık çünkü bulamadık kuponu. Evet arkadaşlar ben bugün kusura bakmayın biraz sinirliyim, gerginim. Bu arada sözlerime son verirken sizlerden tekrar rica ediyorum. Abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Sizden ricam, para istemiyoruz. Gelin grubumuza görün. Beğenmezseniz gidersiniz kardeşim. Beğenmezseniz gidersiniz. Kuponlarımızı görün. Alın, oynayın, oynamayın, takip edin. Eğer ki hani beğenmediniz gidin ya. Tutmuyoruz kimseyi. Biz burada arkadaş dostluk kuruyoruz. Bizim bir tek amacımız bu kanalın büyümesi ve sizlerden para çalanların önünü kesmek. Onun için de ben sizlerden like istiyorum, abone olmanızı istiyorum. İlk videomda dedim, istemiyorum dedim böyle bir şey ama bunların önünü kesmemiz için bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Vallahi seviyorum, billahi seviyorum. Çünkü bizim emeğimizi çalıyorlar.